Herkese merhabalar arkadaşlar. Bushido'nun yolunda sizlerle beraberiz. Evet, mister Bushido'suz bir teori videomuz olmayacağını hepiniz biliyorsunuz artık. <laughs> mister Bushido bizim şansımız, şans verenimiz. Herkese merhabalar arkadaşlar. Ee, bugün bir teori videosuna <laughs> daha karşı karşıyayız. Ee, aslında bu videoyu pazar çekiyorum ama muhtemelen pazarı pazartesiye bağlayan gece on iki gibi atacağım. Artık o saate atmaya çalışıyorum genelde. Hem sabah izleyenler oluyor ama aynı gün akşam izleyenler oluyor. Her gün de video atmaya çalıştım, farkındasınızdır zaten. Ee, bu şekilde bir e, ritim tutturmaya çalışıyorum. Önceki günden çekip o gece atıyorum genelde. Zaten biraz sürüyor yüklenmesi vesaire. Ee, bir teori videosunda daha beraberiz. İlk bir dakika zaten böyle genelde bir geyik yapıyorum, fark etmişsinizdir. Ee, bugün yine çok tutan bir içerik oldu gerçekten. Ee, sizin teorileriniz, yorumlardan gelen güzel teoriler, güzel yorumlar, öne çıkan yorumlar. Bunları seslendiriyorum. Yani okuyorum ve yorumluyorum daha doğrusu. Bugün yine böyle yapacağız. Bu arada videoya başlamadan önce e, videoyu beğenirseniz like atmayı ve kanalımı beğenirseniz kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. E, videolarımı beğenmeniz gerçekten çok işime yarıyor. Çok fazla insanın önüne düşüyor siz beğendiğiniz için. E, YouTube'un algoritması böyle çalışıyor. Kanalıma abone olursanız da çok teşekkür ederim. Hala izleyicilerimin yüzde kırkı ellisi civarı abone olmayan kullanıcılardan oluşuyor. E, olurlarsa çok sevinirim. Bu şekilde başlayalım teorilere. E, ilk olarak tabii e, en son okuduklarımı geçersek e, Sude atmış. Sude'den bir teori gelmiş. Yani daha doğrusu bir düşüncesini paylaşmış Sude. Ben de bunu hakkında okuyup yorumlamak istedim. Zoro ile Luffy'nin güç farkı zaman atlamasından sonra bayağı azaldı. Ancak Luffy'nin sürekli kendinden bir adım güçlü düşmanlarla karşılaşması onu ilerletirken Zoro genelde kendinden güçsüzlere kaldı. Bu yüzden güç farkı açıldı bence. Zoro bence Luffy versus Katakuri'de olduğu gibi güçlü biriyle karşılaşıp tüm gücünü kullanacak ve kendini geliştirecek. Kaido'ya son vuruşu yapar mı bilmem ama bir şekilde Kaido'yu Luffy'nin yenmesi lazım. Çünkü Korsanlar Kralı olacaksa Yonko'yu yenememesi seride boşluk açar bence. Ben de aynısını düşünüyorum. Ben dört Yonko'nun üçünü Luffy'nin indireceğini düşünüyorum. Ee, belki Big Mom'la savaşmayabilir. Shanks'la da savaşmayabilir. Ee, ama bir şekilde bu Yonko'lara indirenin Luffy olması gerek bence. Yani bir şekilde etrafına toplayarak ya da müttefik alarak ya da arkasında olmayı kabul edecek Yonko yani. Ee, bu şekilde kabullenilmiş ya da yenilmiş Yonkolar arkasındayken Luffy bir şekilde Korsan Kralı olacak. Kaido'da durum farklı. Kaido, Kaido'yu Luffy yenecek bence. Ee, tabii ki Zoro'nun kafasını kesmesi muhabbeti, Jinbe'nin e, Luffy için ölmesi teorisini dün paylaşmıştım sizlerle. Bir arkadaş yazmıştı. Ama bence e, son vuruşu Kaido'ya Luffy yapacak ve e, Luffy yapmazsa bence seride bir e, şey olur. Hani bir boşluk olur gerçekten. Bir anlamsızlık olur.
E, teorinin ilk kısmına da katılıyorum bu arada. Gerçekten Zoro Luffy'ye çok yakındı bence e, zaman atlamasından sonra. Zaman atlamasından önce de güçsüz bir karakter değildi kesinlikle ama Luffy'ye bence zaman atlamasından e, sonra olduğu kadar yani yakın değildi. E, çok yaklaştı Luffy'ye ama e, Doflamingo olsun, e, Katakuri olsun ki Katakuri gerçekten gözlem makisini muazzam seviyede yükseltti Luffy'nin. E, gerçekten Luffy'ye muazzam güçler kazandırdılar. Artık aralarındaki farkın ben yani e, fazla olduğunu düşünüyorum. Çok da yakın olduklarını düşünmüyorum. Ama Zoro'nun tam gücünü görünce de Zoro'nun bir milyar belilik bir adam olduğunu falan göreceğimizi düşünüyorum. Luffy'ninkinin de kat be kat artacağını, iki milyar belilere falan gelebileceğini düşünüyorum açık konuşmak gerekirse. Yusuf Onat Keçen, videoyu izlemeden yazıyorum. Bahsedildiyse özür dilerim. Shanks dünyayı dolaşmak isteyen ve dolaşan biri. Bunu zaten Luffy'nin köyüne gelip gitmesi ve benzeri şeylerden görüyoruz. Kid Shanks deyince düşündüm. Shanks ile Kid'in kardeş olduğunu düşünmüyorum. Fakat Luffy'ninki gibi Kid'in de köyüne gidip onunla da arkadaşlık kurmuş olabilir. Sonradan bir travma yaşamış olabilir. Çünkü serideki çok karakterin geçmişinden travmaları oluyor. Ee, burada da Don Quixote Doflamingo ee, ki kendisi Impel Down'un yedi kat yerin dibindedir. Travma yaşamış olabilir ama Shanks'ın Luffy gibi Kid'le arkadaşlık kuracağına pek ihtimal vermiyorum. Ee, bunu özellikle okudum arkadaşlar. Ee, çünkü ben de bu, bu düşüncedeyim. Yani Luffy'ninki gibi Kid'le bir arkadaşlık kurduğunu sanmıyorum. Ama Kid'in köyüne gitmiş olabilir. Kid'le bir şekilde tanışıyor olabilir. Bu kısma katılıyorum Yusuf Onat'ın bu düşüncesine. Ve Shanks gerçekten dünyayı dolaşıyor. Ee, ama gerçekten dünyayı dolaşmayı kesip New World'e gitti mi sorunsalı da hala cepte duruyor. Ee, Shanks ile ilgili hayal kırıklığı veya biri korsan olmaması için Shanks hakkında yalan söyleyip engellemek istemiş olabilir demiş Yusuf Onat ayrıca. Sadece Shanks'tan nefret etmiş olabilir fakat büyüdükçe aklının alması lazım. Saçmalamış olabilirim ama aklıma gelen bunlar. Bence Shanks'la alakalı bir karın ağrısı var. Evet, buna katılıyorum. Ama e, başka bir şey de olabilir. Yani Shanks'ı kendine en güçsüz Yonko olarak falan görmüş, o yüzden saldırmış da olabilir. Kid pervasız birisi gerçekten. Bir hikaye çıkarsa yani zevkle e, izlerim ama şu an aklıma gelen çok bir hikaye yok açık konuşmak gerekirse seninki gibi. Bir de bana mı öyle geliyor yine Yusuf Onat bilmiyorum ama Shanks Karasakal'ın yaptıkları hiç gösterilmiyor. Karasakal'ın tam haki ve benzeri şeylerini görmediğimiz için diyemiyorum ama Luffy'den kat kat güçlü olan adamlar oturup bekliyorlar mı? Tamam, bunları genelde ark sonunda gösteriyor ama Big Mom ark sonrasında gösterilmedi. Galiba mangadaydı. Bir tek beyaz şey Karasakal'ın Sabo'yu almak için yola çıkıyoruz demesi gösterildi. Onun dışında şu sıralar bir şey görmedim. Ayrıca büyük ihtimal Shanks ölecek savaşta ve benzeri durumlarda. Bilemem ama Shanks'ın da bir One Piece bulma hayali var. Luffy'nin de ben ölmesini istemem ama nedense Shanks'ın ölüp vasiyet olarak One Piece'i bul ve benzeri şeyler söyleyip Ace'ten sonra iyice ateşlenecek, yoksa power up almadığı sürece çok zor, hem de çok. Ben Shanks'ın öleceğini düşünmüyorum.
Açık ve net konuşmak gerekirse. Shanks'ın ölmesi bence hikayede bir e, boşluk yaratacak gibi. Yani Shanks öldü, Luffy gitti, işte Kara Sakal'ı yendi. Böyle bitti. Bence bu çok One Piece e, düşünce dünyasına uymuyor bence. Shanks Luffy'ye bir şey öğretecek bence ve Luffy'nin Luffy Shanks'ın yanında gerçekten güçlenecek yani. Bir şey bir şey öğrenecek, anladınız mı? Yani ben Shanks'ın rolünün bu olduğunu düşünüyorum seride. Ee, ve buna paralel ilerleyeceğini düşünüyorum. Shanks'ın öleceğini bu yüzden düşünmüyorum. Ama Luffy'nin power up alması konusunda kesinlikle haklısınız. Ama bence birinin ölümüyle ateşlenmesi Luffy'nin artık yani o bir kere oldu yani. Bir daha olması tekrara düşmek gibi olur gibi geliyor bana. Ama arc sonlarında gerçekten Shanks'ın ve Kara Sakal'ın az gözüktüğünü ben de senin gibi düşünüyorum. Ee, Mustafa Çağrı'nın ilginç bir teorisi var. Karasakal ile ilgili teorim Oda'nın tarihi olaylardan isimleri aldığını zaten biliyoruz demiş. Bence Karasakal ve iki kardeşi Hızır Reis, Oruç Reis ve abileri İshak'tan oluşuyor. Tarihte zaten isimleri bir birisi öldükten sonra diğer kardeş kullanmaya devam ettiği için isimler çok karışıyor. Bence Karasakal karanlık meyvesini kullanarak diğer iki kardeşini içinde saklıyor. O meyvenin birkaç savaşta insanları içine alıp dışarıya fırlattığını Impel Down ve Marineford'da gördük. Mangada Gura Gura kullanılan eldeki yüzüklerin farklı olması muhtemelen kolun kardeşlerden birisine ait olması yüzündendir. Bu meyvenin gücü sayesinde Zoan türü meyveyi de alıp kullanabilir ama Zoan'ı kullandığı zaman diğer iki meyveyi kullanabileceğini düşünmüyorum. Dönüşümlü kullanabilir ama aynı anda kullanması zor. Belki aynı anda da kullanabilir. Üç kardeş dışarı çıkar. Ama ben çok böyle düşünmüyorum. Yani Hızır Reis e, özellikle Bar, e, Hızır Reis Barbaros Hayrettin Paşa olması lazım. Hah, Barbaros Hayrettin Paşa olması lazım. Barbaros Hayrettin Paşa da Kızıl Sakal olarak bilinir. Şimdi Akagami no Shanks yani kızıl kızıl saçlı Shanks varken e, Kara Sakal'ın şey çıkmasını çok beklemiyorum ben. Yani Hızır Reis çıkmasını çok beklemiyorum. O yüzden üç kardeş muhabbeti bana çok mantıklı gelmiyor. E, bir de e, çok çok küçükken bile e, hiç uyumadığını görüyoruz Teach'in. Teach'in normal bir insandan farklı olduğu hakkındaki teoriler daha merkeze yerleşiyor. Çünkü o zaman Gura Gura'sı yoktu. O zaman nasıl dönüşüyorlardı birbirlerine? Hani birisi uyurken diğeri onun yerine geçiyor belli ki ama baktığın zaman o zaman karanlık meyvesi yok. O zaman nerede saklıyor diyeceksin. İşte onun cevabı yok. O yüzden bu teoride, yani bu teorideki en büyük açık bu bence şu anda. Ee, başka da bir şey gelmiyor aklıma. Ama Kızıl Sakal'la alakalı yani Barbaros Hayrettin Paşa yani Hızır Reis'le alakalı ben böyle düşünüyorum. Güzel teorin ama bence e, yani bana çok şey gelmedi yani bu olurmuş gibi gelmedi. Daha farklı geldi.
Evet, Mustafa Çağrı'dan bir teori daha var. Garp ile ilgili teorim de herkesin zaten bildiği Marco'ya deniz taşı kelepçe yokken Marineford'da zarar veren tek marin olması hariç o an adada bulunan en kuvvetli insan olması üzerine. Buna katılıyorum. Bence e, Marineford adasında Garp'ı yenebilecek tek kişi Luffy'ydi. Yani o savaşa Luffy katılmasaydı kimse Garp'ı geçip Ace'i alamazdı. Yani Luffy bir anlık bile olsa Ace'i kurtardı ya. Başka kimse geçip Ace'i alamazdı. Çünkü Beyaz Sakal ne kadar güçlü olursa olsun bir ton amiralle, koramiralle, işte askerle savaşırken bir yandan Garp'la savaşamazdı bence. Ee, devamını okuyorum. Karasakal Gura Gura meyvesini alınca Sengoku'ya karşı koyabilecek cesareti gösteriyor. Burgess de ona katılıyor fakat Garp dahil olunca birden Karasakal iki versus ikiden vazgeçiyor. Bu Karasakal'ın Garp'ın katıldığı birkaç savaşı gördüğü veya kuvvetini bir yerlerden okuduğu anlamına gelebilir. Kesinlikle. Bence zaten Karasakal çok bilgili bir denizci. Yani etrafının çok farkında, neyin ne olduğunu çok farkında, bilgi sahibi birisi. Ee, sonuçta şeytan meyveleri hakkında bilgiye sahip olabilen birisi denizci kahramanı hakkında da bilgi sahibidir. Evet. Ve e, devamını da okuyayım. Marineford Savaşı sonrası Koby hakisini açıp etrafındaki insanların duygularını hissetmeye başlayınca doktorun haki ile ilgili bir durumsa Garp'a gitmesi gerektiğini söylüyor. Bu da o an için denizcilerde haki konusunda en uzmanlaşmış kişinin Garp olduğunu gösteriyor bence. <clears throat> Zaten e, Dressrosa'da bunun ipucu verilmişti bize. Dressrosa'da kafası sivri Chinjao'ydu galiba. Don Chinjao muydu? Don Chinjao'ydu galiba. E, Don Chinjao, Chinjao yani o sivri kafalı amcamızın, dedemizin Garp'ın yumruğu tarafından kafasının nasıl yamultulduğunu gördük zaten. Bu da hakisinin sınırının ne kadar yüksek olduğunu gösteriyor Garp'ın. Yani şu ana kadar seride gördüğümüz en güçlü haki kullanıcısı Rayleigh, Garp ve Roger. Yani hani o güç, güçlünün olduğunu biliyoruz. Ee, Shanks'ın da çok yüksek düzeyde haki kullandığını S B S'lerden biliyoruz zaten. Eiichiro'da cevaplamış. Yani bunların çok yüksek seviyede haki kullanıcısı olduklarını biliyoruz. Özellikle zırhlanmayan e, zırh hakisinde, Haoshoku no haki değil yani. E, Garp'ın ve Rayleigh'in çok üst düzey olduğunu düşünüyorum. Yani Vergo gösterildi ama Garp ve Rayleigh çok bambaşka seviyede iki insan bence. Ee, devamını okuyayım. Yorumu bitmedi Mustafa'nın çünkü. Ee, Sengoku'nun Garp'ın Marco yumrukladığında kızmasının sebebi bence Garp'ın o an denizcilere savaş alanında faydadan çok zarar verebilecek olması. Hasta ve yaralı beyaz sakalın bile neler yapabildiğini gördük. Yarası olmayan ve sağlıklı Garp kendini kaybedip gereğinden fazla güç kullanması sonucu beyaz sakalın açtığı yarıktan çok daha fazla zararı verebilirdi Marineford'a. Bence o yüzden amiraller zeminde savaşırken Garp denizciler için son çare olarak en yüksek yerde Sengoku ile birlikte duruyordu. Gücünün sınırı çok yüksek olduğu için demiş Mustafa. Olabilir gerçekten. Çünkü bence o adada, Marineford adasında beyaz sakala denk gelebilecek tek kişi Garp'tı.
Sengoku değildi. Arkadaşlar bu videomuz biraz uzun olduğu için bu videomuzun sonuna geldik. E, teorilerden geri kalanlarını bir sonraki videomda paylaşacağım ve yorumlayacağım. E, lütfen gönül koymayın bu videoya yetişmedi diye. E, bu şekilde e, benim teorim niye paylaşıldı diye düşünmeyin yani. Bir sonraki videomda inşallah sizin teorilerinizde konuşacağız. mister Bushido ile ben beraber ben sizlere veda ediyoruz. Görüşmek üzere.